Hocam şimdi bu sohbetlerin e, öneminden bahsedeceğiz. Lalegül Vakfımız milli ve manevi yayınlara destek oldu elhamdülillah iki bin yirmi iki Kasım ayında. E, bu sohbetlerin önemi hakkında ve bunlara sahip çıkılması hakkında sizin engin bilgilerinize başvurmak isteriz.
Estağfurullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet, e, tabii iki bin beş yılından beri artık e, medya, e, radyo ve e, daha sonra televizyon açılmasıyla birlikte e, hizmetlerin daha büyük kitlelere ulaşmasına tabii vesile olundu. Ama bizim tabii sohbetlere, vaazlara başlamamız çok daha eskilere dayanıyor.
Tabii ki, evet.
E, dolayısıyla bu emri bil maruf nehyanil münker, tebliğ ve davet, vaaz etmek, sohbet etmek, Allah'ın dinini anlatma e, yönünde e, elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce çabalamak. E bu tabii aslında Mevla'nın emri. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Estağfirullah ne buyurdu? Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Ve zekkir, vaaz et diyor. Sohbet et, nasihat et. Fe inne zikra, çünkü vaaz, sohbet, nasihat tenfa'ul müminin, müminlere menfaat verir diyor. Dolayısıyla e, demek ki sohbetlerle, vaazlarla birbirimizi ikaz edeceğiz, uyaracağız ve böylece e, Allah'ın dinini en güzel şekilde yaşama gayreti içerisine gireceğiz. Evet. El ele, kol kola, omuz omuza Allah yolunda, cennet yolunda, cemalullah yolunda e, yürümeye gayret edeceğiz. Tabii bu vaaz, sohbet derken aslında bu sohbet sünneti bir metottur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını sohbetle yetiştirmiştir. E zaten sahabe demek arkadaşlar demektir, dostlar demektir. Yani sohbet arkadaşları demektir. Ve ümmetine davet ve tebliğ mesuliyetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırlatmıştır. Ve ne buyurmuştur? Eddinün nasuha, din nasihatten ibarettir buyurmuş ve teşvik etmiştir. Yani bakıyoruz tabii el ulema veresetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Dolayısıyla bütün ulema sülaha ne yapmışlardır? Sohbetleri, vaaz nasihatları çok önemsemişler. Bu sünneti, metodu hiç terk etmemişler. Hatta Şah Nakşibend Hazretleri ne buyuruyor? Tarik-ı mader sohbet est. Bizim yolumuz sohbet yoludur diyor. Dolayısıyla e, Şah Nakşibend Hazretleri gibi diğer bütün meşayih-i kiram hep bu yolu benimsemişler ve sohbetle e, ne yapmışlardır? Müridanını, muhibbanını yetiştirmişlerdir. Çünkü sünneti bir metot. Ve bakın Efendi babamız Ali Haydar Efendi, Kuddise Sirrü, dört mezhebin müftüsüdür. Efendi Hazretlerimizin üstadıdır. Ve ne buyurmuştur? Yani bütün kitapların hepsi kaybolsa tekrar yazarım evladım diyecek ilmi kudrete haiz böyle bir şahsiyet. Buyurmuştur ki din-i mübini İslam'ın devam ve bekası emri bil maruf ve nehy anil münkerin devam ve bekasına bağlıdır. Diğer taraftan din-i mübin İslam'ın inkırazı ise, yani yıkılması ise yine emri bil maruf ve nehyanil münkerin terkine bağlıdır diyor. Yani bir din düşün, anlatarak, naklederek, Allah'ın ayetlerini tebliğ ederek, ulaştırarak, aktararak, anlatarak, öğreterek ve böylece ne yapacak? Ayakta kalacak. Yani din-i mübin İslam'ın devamı buna bağlıdır diyor o büyük zat.
Ve inkırazı, yıkılması ise bunun terkine bağlıdır diyor. Demek ki bunu yapmamak aslında dinin yıkılmasına sebep olanlardan e, oluyorsun bir nevi, Allah muhafaza.
Allah.
E peki bunu yaparsan, yani emri bil maruf nehy'an münker yapar, tebliğ ve davette gayret edersen bir şekilde kenarından köşesinden benim de bu işte tuzum bulunsun suyum bulunsun dercesine bu işi yapanlar da din-i mübin İslam'ın ayakta kalması için çalışıyorlar demektir. Ve zaten bakıyoruz yani e, bu ümmetin en belirgin özelliği iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak. Nitekim Rabbimiz bakın ayet-i kerimede buyurdu.
Evet.
Ali İmran suresi yüz onuncu ayet-i kerime. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas buyurdu. Siz insanlık için seçilmiş, çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bak ama te'murune bil maruf ve tenhevne anil münker. İyiliği emreder ve kötülükten nehyedersiniz diyor. Yani demek ki Allah Teala bu ümmetin en hayırlı ümmet olmasını neye bağlıyor? Emri bil maruf nehyanil münker şartına bağlıyor. Yoksa bu vasfı kay- kaybederiz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olduk.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ne kadar güzel. Evet, onun ümmetiyiz. Rabbim bizleri ona layık birer ümmet eylesin. Ve bu ümmet en hayırlı ümmet.
Amin.
Ne kadar güzel. Ama o hayırlı ümmet olma vasfı emri bil maruf nehyanil münker yapma şartına bağlı. E dolayısıyla madem buna talib isek, madem ulema, süleha bu sünneti metodu benimsemişlerse, madem Allah'ın dinini anlatmak bu kadar önemliyse, öyleyse ben niye bu işin talibi olmayayım? Ben niye bu konuda efendim Mevla madem bunu ne yapacak? Dinini, Allah'ın dini anlatılacak. Mevla e, haşa yani tecessüm eden bir varlık olarak dünyaya inip kendi mi anlatacak?
Maşallah.
Elbette peygamberleri vasıtasıyla, efendim e, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in ve daha sonra gelen işte el ulema veresetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Hep peygambere varis olanlar aynı zamanda yani Allah'ın dinini tebliğ konusunda, miras konusu e, bu konuda, görevleri bu konuda. Evet, peygamber değiller ama peygamberin yaptığı görev neyse, o devirde ne yapılması gerekiyorsa peygamber olsa ne yapacak?
Evet.
Allah'ın dinini anlatacak, ayetleri anlatacak, insanları doğru yola iletecek. Ha işte dolayısıyla ulema, süleha da bunu benimsemişler ve bunu adeta meslek edinmişler. Bütün gayretlerini, bütün himmetlerini buna yönlendirmişler ve böylece işte Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerinin hayırlı ümmet olma vasfına da haiz olmak için emri bil maruf nehy'an münker yapmışlardır. E tabi şimdi e, yani zaten sohbetlere evvelden beri vaazlara devam ediyoruz. Ama işte e, bir takım platformlar, işte televizyon olsun, sosyal medya olsun. E bunlarla da ne oluyor? Daha kolay ulaşabilme imkanları oluyor.
Evet.
Ama şimdi bakıyoruz yani evet sosyal medyanın e, tebliğ ve davette önemi var ama ahlaksızlığın yayılmasında da.
Maalesef.
Çünkü ahlaksızlık ve kötülük yani Tabiri caizse koronavirüs gibi hemen yayılıyor.
Evet.
Nasıl bir mikrop hemen yayılıyor, hemen bulaşıyor. Bir ahlaksızlık herkesin içinde de varsa, ha demek ki benim ondan neyim aşağı eksik. Onun yaptığı rezilliği ben de yaparım diyor. Her türlü rezilliği yapmaya başlıyor. Şimdi bakıyorsun yani bu TikTok diye bir şey çıktı mesela diyelim.
Evet.
Bakıyorsun arkadaş yani güya başında örtü var. Örtü demek ne demek yani sen, ha o belki gelenek olarak da takıyor olabilir ama insanların aklına ne geliyor? Allah'ın örtü emri, tesettür emri geliyor. Ve bu başındayken bile nasıl ahlaksızlıklar yapıldığını, ya yeni yapılan bir takım operasyonlarda, bir takım haber ajanslarında da duyuyoruz, üzülüyoruz.
Evet, evet.
Dolayısıyla böyle bir ahlaksızlık var. Niye var? Uyarılmıyor, ikaz edilmiyor, anlatılmıyor. Yani sen buradan anlatıyorsun ama onun frekansı bambaşka. Sen şimdi buradan vaaz ederken o gider e, efendim hoppala zıppala diziler, filmler izlerse e, o zaman ne yapacaksın ama? Onun civarında hiç mi adam yok? Onun etrafında hiç mi doğruyu bilen, hakkı, hakikati gören ve uyaracak olan, yapma etme evladım. Bu geleneğimize de aykırı, kültürümüze de aykırı, Allah'ın dinine de aykırı diyen kimse yok mu? İşte uyarmak lazım. Ve uyarılmama durumu söz konusu bugün. Yani haramlar normalleşti.
Evet, maalesef.
Aman canım sen niye karışıyorsun ya? Özgürlük var. Demokrasi var, hürriyet var. Öyle mi? Çok mu özgürsün? Ölme o zaman. Azrail aleyhisselam gırtlağına yapışınca de ki demokrasi var, özgürlük var, ölmek istemiyorum diyebiliyor musun? Çıktığın zaman evinden karşıya geçerken araba çarpacak efendim e, bir durum söz konusuysa, her an bir kalp krizi geçirebileceksen, her an bir deprem, sel, fel, efendim felaket ile hayatını kaybedecek bir hayat yaşıyorsan, ya özgürlükten bahsedebilir misin? Demek özgür değilsin yani. Özgür değilsin demek ki. Demek ki hayatın birilerinin elinde. Demek ki bir vaktin var, bir müddetin var. İşte onu en güzel şekilde kamil bir insan olarak ahlaken olgun bir şekilde bitirmemiz lazım. Dolayısıyla işte uyarmak şart, anlatmak şart.
Değerli izleyenlerimiz, sizler de milli ve manevi yayınlarımıza destek olmak isterseniz Lalegül Vakfımızın internet adresinden lalegülvakfı nokta org nokta tr adresinden ulaşabilir, bağışlarınızı yapabilirsiniz. Veya sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç sıfır iki on iki numaralı telefondan da daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Hepiniz Rabbimize emanet olunuz. Allah'a ısmarladık.
Lalegül'e çok e, tabii güç kuvvet lazım. Neden? E çünkü ta Çin'e kadar bizim sohbet yayınlarımız gidiyordu. Fakat bu pahalılıklardan işte uydu paraları, bilmem ne paraları, dolarla böyle yirmi iki bin dolar bilmem ne şu anda aylık.
E, falan. İlaveten yani. Şu anda yapılan yayına ilaveten lazım. Bu gibi şeylerden dolayı e, o uydudan çıkıldı biliyorsunuz birkaç sene evvel. Bak, bayağı insan da bir kaybetti yani. Ondan sonra bulana kadar, buldurana kadar canımız çıktı falan. Şimdi yani hamdolsun bir yerine oturdu yani uydu şeyinde. Şimdi insanların izlemesi bakımından. Ama e, tebliğin e, daha birçok ülkelere ulaşması için yeniden e, işte Avrasya tarafına da girebilmek için çok büyük rakam. Ben on iki bin biliyordum, şimdi yirmi iki bin olmuş. Bir de dolarla yirmi iki bin dolar. Bunu isteyen bir kişi bile verebilir. üç beş toplanıp verebilir. Burada zaten artık vakıf olmuş. Şeffaf, net e, vakfa vermiş oluyor. Onun da İBAN'ı var kendine göre. Yani Lalegül Vakfı'nın yani dünyaya emri bil maruf ve tebliğ, o emri maruf tebliğ işi yüz külliyeden de üstündür, beş yüz külliyeden de üstündür. Çünkü o dünyadaki milyonlara gidiyor. Sen şurada külliye yapıyorsun, üç bin kişi, beş bin kişi en fazla gelir girebilir içine. Ama orada beş milyon, on milyon, dört yüz milyon Türkü Cumhuriyetler var ya. Bunların yani e, tabii çoluk çocuğun saymazsan dört yüz milyon etmez de dinleyenlerinden. Yani Allah için, İslam'dan bir şey öğrenmek için dinleyenler Türkiye'den duyduğum kadarıyla bir beni dinliyorlar. Başkası kimseyi bir şey dinlemiyorlardı. Bütün oralardan bize haberler geliyor. Dolu insan geliyor buraya. Sohbete geliyorlardı. O Türkmenistan'dan, şuradan, buradan devam sohbetlere geliyorlardı. Hep seni dinliyor bütün millet. Yani oralara ulaşmak için vesair hizmetler için e, Lalegül Vakfı'nı unutmayın. İlgilenin. Ne yapıyor? Ne iş yapıyorsunuz? Nedir? Borcunuz var mı? Buralara sohbeti ulaştırmak için ne lazım? Bunlar şeffaf şeyler. Kimsenin eline bir şey vermiyorsun. Resmi vakıf hesabına gönderiyorsun falan. Zaten devletin denetiminde vakıflar, dernekler. Bu iyi bir hizmet olacak inşallah. Bundan dolayı sizlerden e, ilgi ve alakanızı bekliyoruz. Emri bil maruf meselesi. Bizim millet inşaata çok meraklıdır. Yani inşaat yapılacak, cami yapılacak, minberi ben yapayım, mihrap ben yapayım, kürsüyü ben yapayım, tuvaletler, işte banyolar, şunlar, bunlar falan, şadırvanlar. Yani inşaata çok merak. Halbuki tebliğ araçlarına yapılan infaklar insana yatırımdır. Direkt insanın kendine yatırımdır. Şimdi oradan dinleyecek, namaza başlayacak, kadın kapanacak veya zinayı bırakacak adam, içkiden tövbe edecek. Bunun yüzlerce, binlerce, on binlerce örneği var hayatımızda bizim. Bu sohbetlerle insanlar yola gelmişler. Sizin de çevrenizde bu kadar. Bazı, belki de kendiniz bile bunun örneğini teşkil ediyorsunuz. Kendiniz. Ona göre hizmeti, e, emri bil maruf olayını ona göre daha ciddiye alın. E, çok faydanıza olacaktır.